Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere asla kaybetmeyeceğiniz beş tane iddiayı anlatacağım. İlkiyle başlayalım. Evet arkadaşlar, ilkinde görmüş olduğunuz bu resmi ters çevirmesini söyleyeceksiniz arkadaşınıza ama bu şekilde olmadan, yani hiç kendi etrafına çevirmeden ters çevirmesini söyleyeceksiniz. İddiayı kaybettiği zaman da nasıl olacağını şu şekilde gösterebilirsiniz. Böyle bir kez katlayıp, işte böyle katlayıp, sonra bunu böyle açıp böyle yaptığımız zaman resim terse dönecektir. Arkadaşlar ikinci iddiamızda görmüş olduğunuz resmi arkadaşınıza göstereceksiniz. Ve bu resimdeki bu resim yamuk mudur diyeceksiniz. Yani şu çizgiler aşağıya doğru, yukarıya doğru çıkıyor mudur diye soracaksınız. Arkadaşınız resmin yamuk olduğunu söylediği zaman bir tane cetvel çıkartarak göstereceksiniz. Hepsi bakın şu şekilde gidiyor. Yani hepsi birbirine paralel bütün bu çizgiler. Aslında bu resim yamuk değil yani. Evet arkadaşlar, üçüncü iddiamıza hoş gel üçüncü iddiaya hoş geldiniz. Bunda bu iddiada bir kağıdı alıp şu şekilde, yırtamıyorum ben biraz ama şu şekilde aşağıya doğru yırtmamız gerekiyor. Bir santim kalana kadar yırtacağız. Aşağı, tamamdır. Şimdi aynı şekilde bu taraftan da bunu yırtmamız gerekiyor. İki taraftan da en son tutan bir santimlik yer kaldı. Şimdi arkadaşınıza bu kağıdı verip bu kağıdı üç parçaya ayırmasını isteyeceksiniz. Şöyle göstereyim de. üç parçaya ayırmasını isteyeceksiniz. Kağıdı bu şekilde çektiği zaman mutlaka sadece bir tanesi kopacaktır. Hiçbir şekilde ikincisi kopmaz. Evet arkadaşlar, bu iddiamızda bize iki tane kitap gerekli. Bu kitapları alıyoruz ve şu şekilde birbirine karıştırarak, ama dikkat edin, bu kitapların birbirine olabildiğince yakın karışması gerekiyor. Yoksa iddiamız olmaz. Şu şekilde karıştırıyoruz kitabı. Kitabı şu şekilde gördüğünüz gibi karıştırdıktan sonra arkadaşımıza bu köşesinden ve bu köşesinden çekerek bu kitabı geri ayırmasını söylüyoruz. İmkanı yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Çıkmıyor. Evet arkadaşlar, beşinci iddia yerine size bu oyunu göstermek istedim. Bu kağıt özel bir özel kesilmiş bir şey. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Evet, size nasıl olduğunu göstereyim şimdi. Şu ikisini aşağı çekiyoruz. Mavi üçgeni aşağıya, kırmızı üçgeni yukarıya alıyoruz. Sarıyı buraya koyuyoruz ve gördüğünüz gibi bir tane kare yok oluyor. Baştaki şeklinde kare, bir tane kare vardı. Bu şekilde getirdiğim zaman bir kare yok oluyor. Tekrar eski haline getireyim. Gördüğünüz gibi tamamen tamamlıyor. Ama şu şekilde yaptığımız zaman bir kare boşluk kalıyor. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.